Herkese selam. Bugün sizlere YouTube'da A B D vergi formu nasıl doldurulur ve nasıl siz güzel bir şekilde form doldurabilirsiniz onu size detaylı bir şekilde göstereceğim. Öncelikle ben zaten bunun hakkında bir video çekmiştim. Bu videomda bazı şeyleri tam olarak size söylemedim. O yüzden siz bu videodan sonra, yani bu izlediğiniz videodan sonra her şeyi tam olarak öğrenmiş olacaksınız. Hem Azerbaycan vatandaşları için hem de Türk vatandaşları için ne yapmak lazım onları size detaylı bir şekilde göstereceğim. Öncelikle AdSense'e giriyoruz. AdSense'e girdikten sonra ödemeler kısmına geliyorsunuz ve ayarları yönet yapıyorsunuz. Ayarları yönet yaptıktan sonra aşağı geliyorsunuz. Burada Amerika Birleşik Devletleri vergi bilgileri var. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra burada vergi bilgilerini yönetin var. Buna tıklıyorsunuz. Evet, eğer siz vergi formunu doldurduysanız tekrardan buradan yeni form gönderin var. Buna tıklayın. Öncelikle arkadaşlar bunu yapmam sebebi çünkü ben yani direkt bu form meselesi çıkınca direkt yani ben YouTube'a video attım. Yani kimse atmadı videoyu, ben direkt attım ve bazı şeyleri tam olarak size söylemedim ama üstünden iki gün geçti ve neyin nasıl olacağını tam olarak öğrendim. Bazı kanallara baktım ve nasıl oluyor bu tam olarak size bunu göstereceğim. Öncelikle ben burada şifremi yazıyorum şu an. Evet, şifremi yazdıktan sonra gördüğünüz gibi karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Bakın, eğer siz vergi ödemiyorsanız kişiseli seçmeniz gerekiyor. Eğer vergi ödüyorsanız şahıs olmayan tüzel kişi seçmeniz gerekiyor. Şu an vergi ödeyenler şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Web Eğitim diye bir kanal var. Orada videoda detaylı bir şekilde göstermiş. Zaten Web Eğitim de vergi ödüyor. Ben şu an vergi ödemediğim için ben şu an bunu gösteremiyorum. Çünkü ben Azerbaycan vatandaşıyım ve Azerbaycan'da maalesef vergi yok. O yüzden ben buradan kişisel seçeceğim. Eğer siz de vergi ödemiyorsanız kişisel seçmeniz gerekiyor. Eğer vergi ödüyorsanız direkt şu an bu videodan çıkarak Web Eğitim kanalından bakabilirsiniz. Orada zaten göstermiş. Şu an buradan kişiseli seçiyorsunuz. Kişiseli seçtikten sonra, yani vergi ödemeyenler için bunu söylüyorum ve ilerle yapıyorsunuz. İlerle yaptıktan sonra burada size soruyor, A B D vatandaşı mısınız diyor. Siz hayır yapın. Hayır yaptıktan sonra tekrar ilerle yapın ve buradan form çıkacak karşınıza. Buradan V sekiz ben seçin. Bunu seçtikten sonra forma git yapın. Evet, karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Buradan isminizi yazın ve soy isminizi yazın. Yaptıktan sonra buradan ticari isminizi yazın diyor. Burayı kendi isminizi de yazabilirsiniz ama yazmayabilirsiniz. Yani size kalmış bir şey. Burası isteğe bağlı. Buradan vatandaşlık ülkenizi seçin. Yani mesela sizde Türkiye olacak. Ben de şu an Azerbaycan. Ben Azerbaycan seçeceğim. Ve sonra buraya geliyoruz. Bakın burası önemli. Buradan Türk vatandaşları T C kimlik numarasını seçecek. Azerbaycan vatandaşları ise A Z seri numarası var. Bakın seri numarası var. Onu seçecek. A Z yazacak buraya ve kendi seri numarasını yazacak. Yazdıktan sonra buraya dokunmuyorsunuz ve ilerle yapıyorsunuz. Şu an ben buraya yazayım. Bakın böyle A Z yazıyorsunuz ve ben şu an seri numaramı yazacağım. Evet, yazdıktan sonra ilerle yapıyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi adres çıktı burada. Buradan siz adresinizi seçiyorsunuz. Ben şu an adresimi yazacağım. Evet, adresi yazdıktan sonra burada size soruyor. Posta adresi kalıcı ikamet adresiyle aynı mı diyor. Mesela buradaki posta adresi var ya, şu an buradaki adresiyle aynı ise burayı böyle kutucuğu işaretliyorsunuz. Yaptıktan sonra ilerle yapıyorsunuz. Evet, geldik buraya. Burada bakın böyle bir karşınıza seçenek çıkacak. Siz buradan evet seçin. Bakın evet seçtikten sonra ilerle yapın ve ülkenizi seçin buradan. Eğer Türkiye ile A B D'nin vergi konusunda, yani mesela anlaşması varsa, yani YouTube konusunda ya da vergi konusunda anlaşması varsa siz bunu seçin. Ben şu an buradan Azerbaycan'ı seçiyorum. Azerbaycan'ı seçtikten sonra Siz Türkiye'yi seçeceksiniz ve burayı dolduruyorsunuz. Doldurduktan sonra buraya bakın böyle yapıyorsunuz bunları ve buraya böyle paragraf bir yapıyorsunuz. Stopaj düşük oranı yapıyorsunuz. Tekrar burayı dolduruyorsunuz. Yine tekrar bunu yapıyorsunuz böyle. Düşük oranı sıfır yazıyorsunuz. Hepsini doldurduktan sonra bu kutucuğu da işaretleyerek ilerle yapıyorsunuz. Evet, yaptıktan sonra gördüğünüz gibi karşınıza böyle bir sayfa çıkacak tekrardan. Burayı bakın, burada sizin formunuz var. Yani emin misiniz diyor buna. Buradan evet yapıyorsunuz bunu, yani kutucuğu işaretliyorsunuz ve buraya ilerle yapıyorsunuz tekrar. Yaptıktan sonra yasal adınızı yazıyorsunuz. Yani kimlik kartınızda hangi isimse onu yazıyorsunuz. Ben kendi ismimi yazacağım. Bir de şöyle bir şey diyeyim. Adreste Ü, Ç, Ö harfleri kullanılmıyor. Bir de İ harfi galiba. Yok, I harfi kullanılmıyor. Böyle harfler kullanılmıyor. Zaten hata verecek. O yüzden Ç, Ü, Ö bir de I harfleri kullanmayın. Ben mesela Nurlan Valiyev böyle yazıyorum. Aslında farklı, yani böyle yazıyorum ben. Bende farklı değil yani sizde farklı olabilir. O yüzden siz mesela diyelim ki I varsa yani I yazacaksınız. O yüzden yani böyle maalesef. E, şu an buradan imzada belirtilen kişi siz misiniz diyorsunuz. Siz evet yapın. Evet yaptıktan sonra ilerle yapın. Evet, geldik buraya. Burada siz hayır seçeceksiniz. Bakın hayır seçtikten sonra Google'a veya satış ortaklarına sağlanan hizmetler sadece A B D dışında gerçekleştirdiği bu hizmetler sağlamak için kullanış, iş gücü ya da sermaye tesisleri veya diğer araçlar dahil fiziksel olarak A B D dışında yer alacağını onaylıyorum diyorsunuz ve böyle kutucuğu dolduruyorsunuz. Doldurduktan sonra bakın burası da çok önemli. Burada eğer siz ödeme almışsanız, diyelim ki mesela banka kartınıza elli kuruş bile oturmuşsa siz buradan ödeme almış seçeceksiniz. Yok, eğer banka kartınıza hiç ödeme gelmediyse buradan ödeme almamış yapacaksınız. Ben şu an bu hesabımda hiç ödeme almadım ve o yüzden bunu ödeme almamış yapacağım ve gönder yapacağım. Gönder yaptıktan sonra şu an bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi onaylandı. Zaten burada hepsi kullanım tarihi hepsi yazacak. Gördüğünüz gibi böyle. Ben diğer videomda biraz nasıl söyleyeyim, yeni attığım için onu tam olarak bir şey söyleyemedim ama böyle bir şey var. T I N numarası diye bir şey var. Onu isteğe bağlı o ama yazsanız iyi olur. Yazmasanız da bir şey olur, onu bilmiyorum. Bir şey olabilir yani ama orada isteğe bağlı bir şeydir o ama sen siz yazsanız iyi olur. Eğer güzel paralar kazanıyorsanız YouTube'dan zaten yani bu işe ciddi yanaşıyorsanız oraya kimlik numaranızı yazmanız gerekiyor. Azerbaycan vatandaşları ise A Z E numarasıyla, yani A Z seri numarası ile yazması gerekiyor. Yazdıktan sonra zaten gördüğünüz gibi onaylanacaktır sizde. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım video işinize yaramıştır. Bir de şöyle bir şey diyeyim. Vergi konusunda yani eğer vergi ödüyorsanız, yani siz mesela devlete vergi ödüyorsanız, şu an onu ben yapamıyorum buradan çünkü ben vergi ödemiyorum. O yüzden size tavsiyem Web Eğitim diye bir kanal var. O videosunu yayınlamış. Orada güzel bir şekilde anlatmış. Ona baksanız zaten güzel bir şekilde anlayabilirsiniz ve vergi ödeyenler o videoya baksın, yani kişisel seçmesinler. Vergi ödemeyenler böyle yapmak zorunda. Çünkü ben de vergi ödemiyorum. O yüzden ben böyle yaptım ve onaylandı diyor. Şu an nasıl bir sıkıntı olur bilmiyorum ama maalesef böyle yapmak zorundayız. Çünkü biz vergi ödemiyoruz. O yüzden böyle yani durum. Vergi ödeyenler ise dediğim gibi Web Eğitim diye kanal var. O kanala bakarak oradan yapabilirler. Çünkü ben şu an vergi ödemiyorum. O yüzden ben buradan gösteremiyorum size. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım video işinize yaramıştır. Eğer böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.